Herkese selam Siber Alemden Havadislerin gurme izleyicileri. Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Yine bir pazartesi akşamındayız. Siber Alemden Havadisler başlıyor. Şimdi bu hafta OpenAI e, Agent Kit isimli ürününü duyurdu. Bu aslında bizim tanıdık olduğumuz bir şey. Şimdi Design Workflows with Agent Builder diyor. Yani ajan oluşturma arayüzüyle workflow oluşturun. Yani workflow ne demek? İş akışı. Yani öyle denebilir. Şimdi bu, bu baktığımız şey yani bugüne kadar yüz elli kere gördüğümüz bir şey. Yani sadece yapay zeka ile ilgili bir şey değil bu aslında. Yani bu aslında insanlık tarihi, yani yüzlerce yıldır olan bir şey değil mi? Yani bir iş yapış şekli. Atıyorum bir çuval tahıl geldiyse tahıllar işte yarısı çürükse böyle yap, değilse şöyle yap, işte şuna götür, buna götür. Yani bütün bizim insanlık tarihimiz iş yapış akışlarıyla dolu zaten. Şimdi bunu yapan bir N sekiz N firması vardı. E, bu işi iyi yapıyordu. Böyle yapay zekalar birbirine bağlayıp bir akış oluşturabiliyordum falan. Şimdi ChatGPT biraz gerçekten ondan almış gibi gözüküyor ama yani onu N sekiz N icat etmedi sonuçta. Hatta bazıları işte Zapier'ın aynısını yapmışlar diye yazdı da yani dediğim gibi bu iş akış şeyini Zapier icat etmedi. N sekiz N icat etmedi. N sekiz N de ne biçim bir şirket ismi, valla telaffuz ederken zorlanıyorum. Ben mesela bir şirket kuruyor olsam şey yapmam. Sayı koymam yani şirketin ismine. Çünkü yabancılar o sayıyı hep kendi ana dillerinde telaffuz etme eğilimindedirler. Neyse, ben bunu genel olarak beğendim ve beğenmeyen insanlar niye beğenmedi çok anlamadım açıkçası. Yani böyle bir yerlerden data gelecek. Sen onu önce atıyorum cinsini belirteceksin. Şöyle cinsse buraya, böyle cinsse buraya. Oraya gittiyse şunu yap. Atıyorum mesela gelen verinin cinsine göre farklı modeller çalıştırabilirsin. Birinde G P T dört o çalıştırabilirsin falan. Yani ben bunu beğendim ama mesela N sekiz N kullanan biri buna geçer mi çok emin değilim. Çünkü orada farklı sonuçta modelleri konuşturabiliyorsun. Ve mesela bu, bu tip açık kaynak şeyler de var, yazılımlar da var. Mesela orada belki lokalinde çalışan açık kaynaklı modelleri kullanabiliyorsun falan. Neyse, güzel bir gelişme. Ben bunu sevdim yani. Ya bir de sonuçta diğer flow araçlarından farkı şu. Yani Zapier'dan farklı şu. Şimdi sen Zapier'dan atıyorum bir data geliyorsa eline, sen onu parse etmek için bir güzel bir kod yazman lazım ve hakikaten böyle bir hataya mahal vermeyecek şekilde böyle bir kod geliştirmen lazım. Fakat, fakat bu yapay zeka flow'ların şöyle bir güzelliği var. İşte gelen mail ürün iadesiyle mi alakalı yoksa bilmem neyle mi alakalı? Ürün iadesiyle alakalıysa buraya gönder. Şimdi oraya gönderdin. Bir, bir bak bakalım kullanıcı ürünü son bir haftada mı almış yoksa bilmem nerede mi yapmış? Yani böyle doğal bir dille açıklayabilirsin. Yani illa kod yazmana gerek yok. Diğer bir duyurulan şey de integrations, yani entegrasyonlar. Mesela burada Booking nokta com göstermişlerdi de burada Booking nokta com'u bulamadım. Ya işte mesela Booking nokta com'la entegre etmişler. Sen bilmem ne oteline gitmek istiyorum bilmem ne tarihlerinde diyorsun. Senin için Booking yapıyor falan. Ha mesela ben o özelliği çok kullanacağımı düşünmüyorum. Çünkü Çünkü ben mesela bir otel yapacağım zaman, otel rezervasyonu yapacağım zaman gidip yorumları falan böyle bakıp manzara fotoğraflarını falan tek tek bakmayı kendim severim açıkçası. Yani şöyle bir şey olursa güzel olur. Yani Booking nokta com'un içinde bir yapay zeka asistanı olur. Derim ki işte benim kriterlerim şunlar, işte Türkiye'de Marmaris'te işte şu tarihlerde kalacağım, fiyatı şundan fazla olmasın, yorumu böyle olsun, Wi-Fi'yi iyi olsun, bir de oturacak yerler olsun falan, ne bileyim sallıyorum. Booking nokta com'un içinde faydalı olabilir ama ChatGPT'ye hadi bana git otel bul, atıyorum bana diyecek ki tamam şu oteli buldum, Hikmet Otel. E belki Hamit Otel daha iyi, ChatGPT onu bulamadı. Ben nereden bileceğim? Ben gidip ikisine de bakmak isterim mesela. Bir de Prompt Optimizer diye bir şey gelmiş. Tabii sen mesela bir prompt yazıyorsun da tabii o promptu iyi mi yazdın, kötü mü yazdın belli değil. O ChatGPT senin yazdığın promptu da güzel bir hale getirip onu daha iyi çalışmasını sağlıyor. Ben mesela prompt yazarken ChatGPT'den faydalanıyorum. Mesela ChatGPT'ye diyorum ki şöyle bir iş için bir prompt yazacağım. Aşağı yukarı şöyle bir şey yazdım. Sen onu daha iyi yapabilir misin diyorum. Genelde iyi yapıyor. Şimdi size ilginç bir haber vermek istiyorum. Bu geçen hafta aslında konuştuğumuz bir mevzu ya da iki hafta önce tekrar onun bir örneğini gördük. Şimdi Güney Kore'de bir yangın çıkıyor bir e, devletin hani sözde bulut. <laughs> Şimdi bak bu bulut kelimesini tırnak içine neden aldığımı söyleyeceğim. Bulut depolama sisteminde yangın çıkıyor. Bütün veriler yok oluyor. yedi yüz elli bin civil servant. Civil servant memur mu demekti? Ne demekti? Evet, yani yedi yüz elli bin devlet memurunun verisi, dosyaları silindi gibi bir şey. Şimdi buna benzer ya geçen hafta iki hafta önce şey konuştuk. Bu İngiltere'de Jaguar ve Land Rover firmalarına yapılan siber saldırı. Bütün verilerini sildi neredeyse. Bir aydır falan çalışamadılar. Bir ay hiç araba üretemediler. iki milyar dolar zarar yazdı. E, bir ay çalışamamalarını neyi gösteriyor bize? Bunların doğru düzgün yedekleri de yokmuş ya da yedekler varsa bile onlar da hacklenmiş. Ve şunu demiştim, yani bu dijital veriler aslında sonsuza kadar orada kalmıyor. Bunlar yok olabilir. Yani senin şirketinin sahip olduğu bütün dijital veriler yok olabilir. Ve öyle olduğu zaman ortada bir şirket kalmaz neredeyse. Ve aynı şey bulut sunucular için de geçerli. Bulut sunucu demek veriler bulutta duruyor, uzayda duruyor demek değil. Onlar bir elle tutulur bir fiziksel bir yerde duruyor ve o fiziksel yer yanabilir. Ve hatta daha önce de yaşandı. Bu O V H, O V H isimli bir e, Fransız firma var ya, hosting firması, bulut sağlayıcı firması, Fransa'nın en büyük internet providerlarından biri. Onun data center'ları yanmıştı ve orada da mesela atıyorum senin şirketin var, şirketinin mail sunucusu var, orada mailler falan var. Yangında yanıyor, mailler yok. Belki senin şirketinin bütün en önemli verileri gitti orada. O yüzden yedekler çok önemli. Yani yedeklerin başka yerde bulunması da çok önemli. Mesela sen atıyorum A W S'te diyelim sistemlerin var. A W S'te aynı hesaba yedek alıyorsun. Ulan bir hacker onu hacklese orayı da silecek zaten. Hani o yedeğin felsefesine biraz aykırı. Yedeğin biraz başka bir daha Hani ana sistemden biraz daha farklı bir yerde bulunması lazım. Belki başka bir cloud provider'da, belki başka bir hesapta, account içinde. Ama işte bir hacker'ın mesela oraya girip oraya da ulaşabileceğini varsaymak lazım falan. Ya da işte böyle bir data center işletiyorsan data center'ın yanabileceğini de göz önünde bulundurman lazım. Mesela yedekleri şu açıdan da, bireysel açıdan da çok güvenmemek lazım. Mesela bazı insanlar fotoğraflarını Google Drive'a koyuyor, iCloud Drive'a koyuyor falan, çok güzel. Fakat Siber Alemden Havadisler'in eski izleyicileri bilecektir. Bir tane e, müze yöneticisi mi, tarihçi mi, öyle bir adam vardı. İşte bütün kişisel önemli arşivini Google Drive'ında saklıyormuş. Böyle işte savaş dokümanları, fotoğraflar, bilmem neler falan. Bir adamın Google Drive hesabı bir gün e, yapay zeka işaretliyor. Diyor burada şiddet içeren dosyalar saklanıyor diyor. Ben bu elemanın hesabını kapatıyorum, bütün dosyaları da siliyorum diyor. Hadi öyle olmaz, atıyorum ödeme yönteminde bir problem vardır. Ya da başka bir şey olur, seni yapay zeka yanlış bir şekilde yine flagler. O yüzden ben mesela bütün verilerimi, bütün fotoğraflarımı falan sadece cloud sistemlerde tutmaya da biraz karşıyım. Orada da olsun, bir de S S D bir hard disk alın, evde dursun, U S B takın, onu da çekmecenize koyun. Hem orada olsun hem bulutta olsun. Yoksa bu veriler belli olmaz. Yani on sene içinde insanın başına türlü türlü şeyler gelebilir. O veriler çalınabilir, e, silinebilir, her şey olabilir. Şimdi biraz şu büyük kripto para düşüşünden konuşmak istiyorum. Şimdi bu hafta Çin'e karşı uygulayacağı işte yüzde yüz oranda gümrük vergisini açıkladı ve borsa da düştü. Kripto paralar daha çok düştü. İşte altcoin'ler çok fena düştü. Benim de mesela bazı altcoin yatırımlarım vardı. Onlar ciddi şekilde düştü. Sonra hani biraz da yükseldi neyse de hani önceki haftaya göre düştü yani. Ve daha sonra şey haberlerini gördük. Açıklama yapmadan otuz dakika önce birisi Bitcoin'i shortlamış. Yani shortlamak da işte düşeceğine dair bahis oynamak diye söyleyebilirim. Ve buradan iki yüz milyon dolar kaldırıyor. Başka biri Ethereum'un düşeceğine açıklamalardan dakikalar önce, e, shortluyor. O da üç yüz küsür milyon kazanmış galiba. Bunlar daha tespit edilebilenler, belki tespit edilemeyenler de vardır. Yani sonuç olarak bu açıklamanın yapılacağını bilen bazı insanlar iki yüzer üç yüzer milyon dolar buradan kaldırdı. Bunu daha önce de gördük. E, daha önce yine işte gümrük vergisi uyguluyorum dedi, çakıldı. Bir bakıyorsun birileri hisse almış, hisse shortlamış yani daha doğrusu. Daha önce Coin'de gördük bunu. Allah'ım neler, ne günlere kaldık. Başkan açıklamayı yapıyor, coin fırlıyor, bu tayfa satıyor. Havadan, yani şöyle havadan bir yüz milyon dolar koydun cebine. Şimdi böyle bir sistem. Şimdi kripto paralar çok büyük vaatlerle ortaya çıktı. İşte anonimlik, işte anonim para göndereceğiz. İşte dünyanın bir ucuna işte çok az masrafla para göndereceğiz. Bankacılık sisteminin köküne işte dinamit koyacağız falan filan. Hani böyle biraz sanki anarşist vaatlerle sanki böyle biraz çıktı. Fakat şimdi işin bugün geldiği noktada işte anonimlik vaadi zaten bitti. Artık böyle kimlik doğrulamadan çok fazla bir şey yapamıyorsun. Şimdi tabii ki e, hani o kimlik doğrulama sürecini bypass eden kriminal oluşumlar var. Ama onlar zaten herhangi bir şeyi bypass edebiliyor zaten. Onun Bitcoin olmasına gerek yok yani. Bankacılık sektörünü çok etkilemedi çünkü yeni banka gibi kurumlar ortaya çıktı. İşte Coinbase çıktı, Kraken çıktı, işte B T C Türk. Ya bunlar hepsi banka gibi kurumlar sonuçta baktığın zaman. Ve insanlık için aslında daha kötü bir şey oldu bence. Şimdi mesela e, klasik borsacılıkta çok fazla regülasyon var. İşte insider trading çok yasaktır. İşte atıyorum sen şirkette birinden bir şey duymuşsundur. İşte bilmem ne istifa ediyor diye bir şey duymuşsundur. Hemen gidip o şirketin hissesini shortlarsan tepene devlet binebilir. Sen nasıl bunu bildin? Haydi hapse diyebilir. Bu çok ciddi bir suçtur yani. Ya da böyle gidip sağda solda konuşup manipülasyon yapamazsın. İşte bilmem ne hissesi düşecek falan deyip etkileyemezsin. Fakat artık bu kripto paralar sayesinde, çünkü onlar çok fazla regüle edilmediği için büyük sermaye sahipleri bu işi çok kolay manipüle edebildiğinden ve çok kolay havadan tıkır tıkır para kazanabildiğinden, <laughs> para basabildiğini fark etti. Bunu ilk Elon Musk fark edenlerden biri oldu. Hani yıllar önce hatırlayın, Elon Musk işte daha cool olduğu zamanlar, kafayı yemediği zamanlar yani. Ya da bizim onu niyetini henüz çözemediğimiz zamanlar da olabilir. İşte yazıyor işte Dogecoin, böyle bir meme atmış. Pat fırlıyor Dogecoin. Neyse duruluyor. İşte aradan bir ay geçiyor. Hop Dogecoin. İşte Dogecoin fırlıyor. E tabi senin milyar dolarların olduğu için kim bilir sen alttan ne kadar Dogecoin topladın. O tepeye çıkartıp satıyorsun. Ve bunu durduracak hiçbir yasal güç yok. Çünkü regüle edilmeyen bir alan. Yani zaten böyle bir sistemden insanlık adına fayda çıkması çok zor. Yani zenginin daha zengin olduğu bir sistem, fakir tamam hani köşeye dönen fakirler de var tabii ki. Ama insanlığın geneline bir fayda ben göremiyorum. Neyse şimdi işi daha da büyüttü de işte şimdi en tepe seviyeden e, bu işleri yapmaya başladılar. E, kafasına göre indiriyor kaldırıyor. Bu bir artık spekülasyon değil, bu net. Yani bu adam yarım saat önce, iki üç dakika önce iki yüz milyon dolar, üç yüz milyon dolar para kazanacak kadar bir şeyi nereden biliyor olabilir? Demek ki orada, ortada bir şey var, bir plan program var. Şimdi bu artık klasik bankacılık regülasyonlarına takılmadan bir servet transferine dönüşmüş bence. Ve sen bu dönemi belki oradan atıyorum kendi grubuna bir atıyorum on milyar dolarlık bir bütçe yaratarak çıkarsan bir sonraki döneme çok daha güçlü girebilirsin, değil mi? Benim gördüğüm kadarıyla şu an öyle bir şey var. Yani bu dediğim gibi bu spekülasyon değil, ortada yani şeyler kanıtlı. Bit, o Bitcoin'leri alan cüzdanlar, Ethereum alan cüzdanlar belli yani. Sadece onun kimliğini bilmiyoruz. O kimliğini de bilmeyiz zaten. Yani yine çok büyük sermaye sahiplerinin kurallarını belirlediği, kurallarını çizdiği bir kum havuzunda insanlar öyle debelenip duruyor kendi içinde. Yani bu düzen ne zaman değişir? Ben bunu hep söylüyorum. Bu düzen, ya ben bu sermaye sahipleri tarafından yazılmış kuralları tanımıyorum. Ben kendi hoşuma giden kuralları yazacağım dediği zaman insanlar, bu düzen anca o zaman değişir. Çünkü bu kurallar doğa kanunu değil. Bu kurallar gökten de inmedi. Bu kurallar insanlar tarafından yazıldı.
Peki bu kurallar hangi insanlar tarafından yazıldı? Çok güçlü ve sermayeyi elinde tutan insanların bu sermayeyi hiçbir zaman kaybetmeyeceklerinden emin olacakları şekilde yazıldı. Ve bu o kadar yıldır, o kadar belki yüzyıllardır bu şekilde geliyor ki biz sanki bunu doğa kanunu zannettik. Halbuki öyle değil. Biz ne zaman aa ulan bu kuralları insanlar yazıyorsa niye bizim gibi insanlar yazmıyor ki diye Matrix'ten çıkarız. O zaman hakikaten dünya daha güzel bir yer olabilir. Niye senin istediğin şekilde yazmasın ki? Ya benim canım böyle yazılmasını istiyor. De abi. Onlar öyle diyor çünkü. <laughs> Onlar diyor ki benim canım böyle yazılmasını istiyor diyor çok net bir şekilde. Sen de diyorsun ki aa böyle ne yapalım, yapabilecek bir şey yok. Hayır. Sen de diyeceksin ki hayır, kabul etmiyorum. Benim keyfim böyle yazılmasını istiyor. Başka kim istiyor? Sen de mi istiyorsun? Sen de mi istiyorsun? Yani ben en azından böyle bakıyorum bu işe. Size de benzerini tavsiye ederim. Şimdi bu hafta Google bir e, yeni bir ürününü duyurdu. Yani daha aslında geliştirme aşamasında bir ürün. CodeMender. Yap, güvenlik açığı, yani kod içinde güvenlik açığı arayan bir yapay zeka e, yazılımı. Ve bu da böyle bir ajanlarla çalışan bir şey ve biraz daha karmaşık bir yapısı var. Yani tek başına bir L L M değil. E, ve bunu çeşitli böyle açık kaynaklı projeler içinde denemişler ve güzel çalıştığına kanaat getirmişler. Böyle bir, bir şey geliştirdiklerinden bahsetmişler. Şimdi ben bu ürünlerin geleceğini size söylemiştim. Nerede söylemiştim? utkusen nokta substack nokta com isimli blog sitemde yapay zeka siber güvenliği nasıl geliştirecek diye bir İngilizce bir yazım var. Orada bu tip şeylerden bahsetmiştim. Şimdi diyordum ki yapay zeka L L M'ler kaynak kod içinde güvenlik açığı bulma konusunda iyi. Ve aslında bir uygulamanın sahip olduğu güvenlik açıklarının neredeyse tamamı, yani böyle sunucuda yapılan konfigürasyon hataları falan haricinde o kodun içinde var aslında. Yani düzgün bir şekilde baksak o güvenlik açıklarının hepsini bulabiliriz. Fakat niye bulamıyoruz? Bizim insan olarak kapasitemiz yetersiz, işte yazılımlar oradaki bağlantıları kurmak için çok iyi değil falan. Ama L L M'ler gerçekten kodu iyi analiz edip e, güvenlik açıklarını buluyor. Ben kendim bizzat da şey, e, bu Pentester Lab'in işte zafiyet bulma challenge'ları vardı. Orada denemiştim ve başarılı olmuştu yani. Fakat problem şu, çok büyük code base'lerde yalpalıyorlar tabii. Çünkü onların context window'ları sınırlı olduğu için e, bütün kodu tek başına analiz edemiyor ve o şekilde bağlantıları çok kuramıyor falan. Ama böyle agentic bir yapıda birazına bakıyor, birazına bakıyor, özet çıkartıyor, bir şeyleri not alıyor falan. Böyle biraz daha kompleks bir yapıda daha iyi olabilirdi. Ve şimdi Google benzer bir şey yapıyor. Yani böyle bütün code base'i bir L L M'e vermek yerine biraz daha agentic bir mimari kurmuşlar. Bakıyor böyle biraz biraz analiz ediyor falan filan. Hani bir, bir buçuk milyon satırlık kodda bile iyi vulnerability bulduğunu iddia etmiş. Ve ben çok büyük ihtimalle bunun, bu iddianın doğru olduğunu düşünüyorum. Ama Google çok büyük ihtimalle bunu yapma, başarmıştır yani. Ve ben o yazıda şey de demiştim. Yani Microsoft gibi, Google gibi firmalar dünyanın aslında en büyük e, siber güvenlik firmaları olmaya doğru ilerleyecek. Yani en büyük siber güvenlik firmasından kastım siber güvenlik ürünü satışı anlamında da. Çünkü şimdi kaynak kodda zafiyet arayan şirketler var. Fakat bu Google, Microsoft yapay zekalar sayesinde bunu o kadar iyi şekilde yapacak ki ve atıyorum sen GitHub satın aldığın zaman içinde gelecek ya da Google Cloud satın aldığın zaman içinde gelecek. Sen gidip Third party bir startup'tan kod analiz yazılımı artık almayacaksın çok büyük ihtimalle. O yüzden bu tip firmalar artık siber güvenlik ürünlerinin tedariği anlamında da bir deve dönüşecek diye bir iddiam vardı. E, bu şu ana kadar görünen o ki öyle olacak gibi gözüküyor. Ve gerçekten siber güvenlikte kodun içindeki zafiyet bulma problemi çözüldüğü zaman bir oyun değişecek. Oyunun kuralları değişecek. Zafiyet sayısı dramatik bir şekilde düşüşe geçecek. Ve zafiyet sayısı dramatik bir şekilde düşüşe geçince penetration tester uzmanlarına olan ihtiyaç sayısı da düşecek. Ee, başka şeylere olan ihtiyaç düşecek. Ben bunun dönüm noktası olacağını iddia etmiştim. Şu an hala iddiamın yanlışlandığını düşünmüyorum. Gidişatın oraya doğru gittiğini düşünüyorum. Şimdi bu hafta şöyle güzel bir blog yazısına denk geldim. Windscribe isimli bir e, V P N firması var. O bir blog yayınlamış. E, diyor ki yani bu popüler V P N yazılımları hangi firmalara ait? Çünkü bu da şeyden çıktı. ExpressVPN'i işte İsrailli bir firma satın almış diye bir haber çıkmıştı. Onun üzerine bunlar da böyle bütün V P N firmalarının e, sahiplerinin kim olduğuna dair böyle bir şey yapmış. Bak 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 yani aslında mesela birbirine rakip olduğunu zannettiğimiz V P N firmalarının bazıları aynı şirkete ait falan, öyle bir şeyler var. Ha bak, en çok odaklanmamız gereken yerlerden birisi burası. Bak, ZenMate, Private Internet Access, CyberGhost, ExpressVPN hepsi Cape V P N isimli bir firmaya ait. Bu Cape V P N isimli firma da Cape Technologies isimli bir firmaya ait. E peki bu Cape Teknoloji falan ne derseniz, evet bu Cape Teknoloji İsrailli bir firmaymış. Şimdi bir firmanın İsrailli olması onu otomatikman kötü bir firma yapmaz. Bunu geçen hafta açıklamıştım. Fakat yine de ExpressVPN, Private Internet Access bilmem ne, bunların o ülkeye ait ürünler olduğunu bilmekte fayda var. Bunu aklımıza not almakta fayda var. Bak mesela NordVPN gayet kendi firması içinde. Cloudflare Work, Cloudflare'e ait, sıkıntı yok. Proton V P N, Proton Mail, Proton Teknolojisi'ne ait. Yani V P N firmasının kime ait olduğu önemli. Çünkü mesela e, Snap şey e, Facebook bir tane V P N satın almıştı. Onunla ilgili haberi incelemiştik. Çok yıllar önce. Böyle popüler bir V P N firmasını satın almıştı. Onu da şundan dolayı satın almıştı. E, ergenlerin Snapchat'te nasıl davrandığını analiz etmek istiyordu. İşte hangi saatlerde giriyorlar, ne yapıyorlar falan. E, insanların trafiğini nasıl izleyebilirsin? Bir tane V P N firması satın alırsın ve işte ergenlere yönelik <laughs> reklamlar çıkartırsın. Ergenler onu telefonla kurar, sen de onların trafiğini izlersin. Yani V P N firmasının kime ait olduğu gerçekten önemli. Ve V P N konusu çok detaylı bir konu. Ya Türkiye'de de en çok konuşulan konulardan biri çünkü sürekli bir şey engellendiği için. Ve ben V P N konusunu konuşmayı çok sevmiyorum çünkü çok detaylı bir konu. Şimdi içinde bulunduğun duruma göre önerilebilecek farklı V P N'ler, farklı yöntemler olabilir. Mesela sansürü aşma konusundan bahsediyorsak bir şey, elli milyon insanın aynı anda sansürü aşmasının hakkında konuşuyorsak bir şey, izlenmemek konusunda bahsediyorsak bir şey, Amerika tarafından izlenmemeyi konuşuyorsak başka bir şey, elli milyon insanın Amerika tarafından izlenmemesini konuşuyorsak başka bir şey. Yani duruma, kişiye, ortama, bilmem neye göre çok farklı cevapları olabilen bir konu. O yüzden çok konuşmayı sevmiyorum. Niye biliyor musun? Çünkü mesela atıyorum bir bant daraltma oluyor.
Ben bant daraltmada işte diyorum ki Cloudflare V P N'i öncelikle öneririm. İşte ikinci olarak şunu öneririm falan. Mesela Cloudflare V P N'i öneriyorum ya. Orada işte böyle çok hani ben geekim baba kafasında biri geliyor diyor ki işte Cloudflare V P N yalnız sizi gizlemez. İşte I P'ni işte karşı tarafa işte gönderir falan. Oğlum şu an zaten konumuz gizli olmak değil. O an bilgiye ulaşabilmek. Ben biliyorum neyin nasıl çalıştığını. Fakat o bütün büyük resme bakıp elli milyon insanın en işine yarayabilecek tavsiyeyi vermekle yükümlüyüm. Ya da işte mesela yine bant daraltmada diyor işte kendi V P N serverınızı kurun, çok kolay. E çok kolay değil. Hani çok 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 teknoloji meraklısı bir insanın yapabileceği bir şey. O an otuz milyon insan, elli milyon insan bilgiye ulaşamıyorsa insanlar V P N kurun diye bir şey öneri olmaz yani. O yüzden ben aslında içinde bulunduğumuz durumu çok detaylıca üzerine düşünerek bazı niş tavsiyeler vermeye çalışıyorum. Fakat işte bilgisi az olan insan, bak zaten hani bilmeyen insana bir şey demem. Adam bilmiyordur. Biri söylese de öğrensek diye bekliyordur. O insana saygım var. Çok bilene de saygım var. Beni hep az bilen insanlar sinir etmiştir. Çünkü az bilen insan özgüveni vardır ya böyle hani onun da bir grafiği vardır hep böyle hiçbir şey bilmezken özgüvenin burada. Biraz bilince özgüven buraya çıkıyor. Ee, daha fazla öğrendikçe özgüven düşüyor çünkü bir bakıyorsun oha lan aslında böyle bir okyanus varmış. Farkındalığına geliyorsun, düşüyorsun. Sonra platoya yavaş yavaş böyle geliyorsun işte. O az bilen insan özgüveni beni çok rahatsız etmiştir her zaman. Çünkü mesela bir doktor birine tavsiye verir. İşte adamın bilmem ne mitokondrik, işte bilmem ne magnezyum, tiroid bilmem nesi düşüktür. O yüzden diyordur ki atıyorum senin balık yememen lazım diyordur. Mesela bütün verileri analiz edip böyle bir karar alıyordur. Ama az bilen insan çıkıp şey diyebilir. Vay balık faydalıdır sen ne biçim doktorsun diyebilir. Ama o doktor bütün parametreleri göze alarak balık yememesini söyledi. Hani anlatabiliyor muyum? Zaten ilk seferde anlamıştınız. Çok gereksiz bir şekilde örnek vererek uzattım. Şimdi başka bir <laughs> örnek. Mesela şimdi okulda ya bu hafta şöyle üzücü bir blog yazısına denk geldim. Bir adama e, yıllar boyu yapılan itibar suikastine dair e, ve bunu bu haberi almaya karar verdim. Aslında belki bizde çok alakalı değil ama yine internetle alakalı bir şey olduğu için e, bunun üzerine düşünmekte fayda var bence. Şimdi bu dostumuzun CodeSmith isminde bir bootcamp firması var. Tam bootcamp firması işte böyle atıyorum yeni başlayanlara e, yazılım dersi veriyor falan gibi düşünebilirsiniz. Ya da farklı alanlarda dersler veriyor. Mesela Google'a CodeSmith yazdığın zaman ikinci sırada Reddit çıkıyor ve Reddit'te işte diyor ki CodeSmith nasıl diyor. İlk çıkan yorum paranızı boşa harcarsınız. İşte sakın CodeSmith kullanmayın falan filan. Bu hangi subreddit'te oluyor? Coding Bootcamp. Yani bu bootcamp'lerin tartışıldığı subreddit. Şimdi Google adamın adını yani bu firmanın adını yazınca sürekli kötü yorum çıkıyor. Ve şimdi L L M'lerin de şöyle kötü bir tarafı var. Yani ChatGPT'nin falan. Şimdi ChatGPT falan Reddit'ten çok fazla yorum alıyor. Yani o da bir problem.
Çünkü Reddit'te herkes yazabilir ve işte şimdi mesela ChatGPT CodeSmith nasıl bir yer dediğin zaman işte hakkında kötü yorumlar var diye ChatGPT sana getiriyor. Neyse bu adam şundan bahsediyor. Yani gidip insanlara Reddit'te yorum yazdığı zaman yorumları siliniyor, banlanıyor falan. Yani o firma hakkında kötü yorumlara izin var, e, iyi yorumlar siliniyor gibi bir şey. Çünkü niye biliyor musun? O Reddit'teki Coding Bootcamp subreddit'inin bir tane moderatörü var. O da rakip firma e, bootcamp'ini yapan kişi. Adam öyle bir oraya diktatörlük kurmuş ki sadece kendi firmasını öven yorumlar çıkıyor. Rakip firmayı kötüleyen yorumlar giriliyor. Eğer onu yanlışlayacak bir şey olursa o yorumlar siliniyor. Korkunç bir şey. Ve bu o kadar uzun süre devam etmiş ki yani adam yüzde seksen gelir kaybına uğramış bu yorumlar yüzünden. Çünkü kimse artık almamaya başlamış oradan. Şir- işten çıkarmış, işte şirket daralmış falan. Sonra adam şirketi kapatıp yeni bir isimle bir şirket kurmuş. Oraya da başlamış bu tip itibar suikastları bu şerefsiz rakibi yüzünden. Ya bak işte bu sosyal medya ya işte ne kadar tehlikeli bir yer olabileceğine dair ben e, bunu üzerinde düşünmek için aldım. Çünkü bazı yerlerde düşünce özgürlüğü yok. Şimdi mesela Ekşi Sözlük'te mesela herkes yorum yazamıyor değil mi? Sadece yazar olanlar yorum yazabiliyor. Ve siz gidip şey yazabilirsiniz. İşte Utku Şen Apple'dan nefret eder, Google'ın köpeğidir, Android'i sürekli över yazabilirsiniz. Mesela bu yanlış bir bilgi. Ama benim buna yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben yazar olmadığım için gidip oraya altına hayır bu böyle değildir diyemem. Buna dava açamam çünkü bir iftira değil. Şimdi bu korkunç bir şey. Ee, yani bunun detayına çok girmek istemiyorum. Fakat bunun ne kadar korkunç, bir yanlış yerlere giden bir şey olduğunu herkes görüyordur zaten. Mesela ben Reddit'i o açıdan seviyordum. En azından herkes yorum yazabiliyor ya. Ve atıyorum e, Utku Apple'dan nefret eder, Android'in bağımlısıdır yazdığı zaman biri ben gidip üye olup ben Utku'yum, hayır öyle bir şey yok. Buyurun e, bakın burada nasıl öyle bir başka bir şey diyorum diye koyabilirim. Ya da beni seven bir insan yazabilir. Ama bu moderatör <laughs> olayını bak hiç düşünmemiştim. Yani bir kişi bir subreddit'i ele geçirirse, tek moderatör olur, olursa orada gerçekten diktatörlüğünü kurabilir. Burada da Reddit yönetiminin gerçekten çok e, uyanık olması lazım. Buraya yapılan bir şikayet varsa dikkate alması lazım. Belki o moderatörü kovması lazım. Yani böyle kafasına göre özgür bırakmamalı. O da çok tehlikeli. Ve Reddit'i gerçekten yapay zekalar çok seviyor. Mesela ben orada şeyi de fark ettim geçen. Aslında onu Siber Alem'le Vadisi'de işleyecektim, unuttum. Reddit'te yorum yazmalı ajanslar var, tamam mı? Geçen bulmuştum da unuttum. Ya neyse, senin için işte markanı öven Reddit'te kendi hesapları var, giriyorlar, yazıyorlar falan. Ve sen atıyorum ChatGPT'ye en iyi tıraş makineleri nedir diye sorduğun zaman Reddit çıkartıyor işte şudur diyor. Şimdi ben öyle bir iyi bir tıraş makinesi alıyordum. Yeni bir tıraş makinesi alacaktım. İşte en iyi tıraş makineleri yazdığım zaman bazı bloglarda çıkıyor. Bazı YouTube videolarında çıkıyor. Ama onlar sponsorlu da olabilir, paralı da olabilir diye çok dikkate almadım. E, Reddit'e baktım. Reddit'te de övenler var.
ChatGPT'ye sordum, o da bunu övdü. Ulan dedim bu neymiş? Herhalde çok iyi bir şey. Bu arada hiç adını duymadığınız bir marka, emin olun. Öyle bilindik bir şey değil yani. Ve aldım, beğenmedim. Tamam mı? O bloglar çok büyük ihtimalle sponsorlu. O YouTube videoları çok büyük ihtimalle sponsorlu. Hadi onlar cepte zaten. O Reddit yorumları da çok büyük ihtimalle ajans işi. Onlar da fake çok büyük ihtimalle. Çünkü bu ürünü bu kadar kişi övüyor olamaz. Yani başka çok bilindik iyi markaların iyi ürünleri varken bu insanlar bunu dünyanın en iyi tıraş makinesi diyorsa orada bir bit yeniği vardır. Ben de keriz gibi anlayamadım o bit yeniğini. O yüzden şu an sosyal medyanın yol açtığı öyle bir problem var kesinlikle. Yani böyle markalara itibar suikastı, insanlara itibar suikastı. Anonim bir hesap, anonim bir kişi gerçek bir kişi hakkında bir şey söylediği zaman ben bunu bununla ne yapacağımız konusunda çok kararsızım. Çünkü herkes anonim hesap açıp herkes hakkında bir şey diyebilir ya ve bunun doğrulama şansımız yok ya. Ya orada bir itibar suikastı oluyorsa bunu nasıl mesela farkına varacağız? Bu, bu konu hakkında ne yapabiliriz? Gerçekten benim de elim kolum bağlı. Ben de bilmiyorum yani. Hani gerçek bir kişi bir şey anlatıyorsa başımın tacıdır ama anonim bir hesap bir şey diyorsa belki ondan çok nefret eden biri bir şey açıp bir şey diyor. Anlatabildim mi? Bilmiyorum, bu konuda sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Bak mesela bu şirketin başına gelenler korkunç. Yani ben adam dürüstlükle iş yapıyor. Bir tane şerefsiz oğlu şerefsizin teki adamın şirketini batırıyor ya bu şeylerle. İtibar suikastleriyle falan. Ve şu an istediğin zaman insanlara itibar suikastı yapmak da çok kolay. Şimdi geçen şöyle bir video yayınlandı. E, Figure üç diye bir tane robot, insansı robot. Böyle sana garsonluk yapıyor, evinde temizlik yapıyor, bulaşıkları yıkıyor falan. Ya bu teknoloji günün birinde mümkün olacak zaten. Yani onun kaçınılmaz bir şey ama ne zaman tabii onu bilmiyoruz. Eskiden bu tip videoları çok daha coşardık. Çünkü eskiden bu teknolojinin nasıl yapılabileceğine dair bilgimiz azdı. Şimdi şeyi biliyoruz. Yani burada bir model çalışması lazım kafasında, değil mi? Peki hangi model? Hadi bize söyle. Qwen mi, DeepSeek mi? ChatGPT ile mi konuşacak? Ne yapacak? Şimdi ChatGPT ile konuşuyorsa bir dert, konuşmuyorsa bir dert. Şimdi ChatGPT gibi bir online servisle konuşuyorsa sen sürekli bir fotoğraf göndereceksin, cevabını alacaksın, göndereceksin, cevabını alacaksın. Birincisi mahremiyet problemi. Ulan sen benim evimdeki her şeyi el alemle paylaşıyorsun. Bu bir. İki, mesela şöyle bir internet gitse robot elinde bulaşıkla kalacak. Ne yap- ne yapıyorum ben? Hiçbir şey yapamıyorum diye kalacak. Bu bir. İkincisi open source bir model kullanıyorsan hangi modeli kullanıyorsun? Çünkü iyi open source modeller belli zaten aşağı yukarı. E, open source model kullanıyorsan da senin devasa bir işte G P U'nun, M P U'nun bir şeyin olması lazım. Nvidia ekran kartın mı var senin üstünde? Ne var? Hani bunları öğrenmek isterdim açıkçası. Şimdi online çalışıyorsa ben benim için kesinlikle no yani. Ben evimin içinde dolaşıp sürekli her tarafı gözetleyen bir robot olsun istemem. O kadar da değil yani artık. Hani iki sebepten bir, hani devletler nezdinde bunun görülmesini istemem. İki, bir hacker Ele geçirirse onun görmesini istemem. Bir de şu açıdan şüpheci yaklaşıyorum. Mesela Tesla bizi biraz travma yarattı. Ya travma derken şaka yollu diyorum. Yıllardır Tesla bot, Tesla bot, robot geliyor. Belki beş senedir aynı şeyden bahsediyorlar. Hala ortada bir şey yok. Arada bir partiye martiye götürüyorlar. Fakat ben onların da staged olduğunu düşünüyorum. Yani staged derken planlı mı denir, Türkçe nasıl denir bilmiyorum. Bir dümenli yani olduğunu düşünüyorum. Hani içinde gerçekten o an aktif çalışan yapay zeka var mı ondan bile emin değilim. Belki de dışarıdan joystickle biri kontrol ediyor bu işin bir kısmı. Ya da hani sadece o partide çok küçük bir video alıyorlar. E, onu viral yapıyorlar ve sonra robotu rafa kaldırıyorlar gibi de olabilir. Bilmiyorum. Ama gerçekten birinin alıp test edip YouTube'da review onunla yayınlayana kadar ben o teknolojinin Tesla'ya güvenmiyorum o açıdan. Şimdi bu hafta Kumru diye Türkçe bir L L M çıktı. V N G R S isimli bir firma tarafından e, bu yapıldı. Ben bu firmayı daha önce nereden duydum? Bir yerden duydum ama hatırlamıyorum. Kumru nokta A I diye bir web sitesi var. Mesela Hamit isminin anlamı nedir? Hamit ismi hem erkek hem kız isimlerini kullanan isimdir. Anlamı hamd eden demektir. Ya Türkçe veriyle işte e, train edilmiş bir L L M. Yani güzel bir çalışma. Tabii şu an belki mükemmel değildir ama zaten mükemmel olmasına gerek yok. Yani ilk versiyon hiçbir şeyin mükemmel olmaz. Zamanla iyileşecektir. Bir başlangıçtır, iyidir yani. Şimdi çünkü dünyada artık ülkeler iyice izole olmaya doğru gidiyor. Yani Amerika kendi içinde izole oluyor, Çin kendi içinde izole oluyor, işte Avrupa kendi içinde izole oluyor. Şimdi tamam atıyorum Çin çok güzel yap şey açık kaynaklı yapay zekalar yayınlıyor. İşte Qwen yayınlıyor, DeepSeek yayınlıyor. İşte Fransa'da Mistral yayınlanıyor. İşte Meta Llama yayınlıyor falan. Bunlar Türkçe'de konuşuyor, okey. Ama bir noktada bu ülkeler artık biz açık kaynak yapay zeka yayınlamayacağız noktasına gelebilir. Çin belki yok biz artık yapay zekayı sadece kendi içimizde kullanacağız diyebilir. Çünkü Amerika Çin'i biraz izole olmaya zorluyor. Öyle bir noktada biz yani diğer ülkelerin yapay zeka yaptığı, bizim artık açık kaynak yapay zeka olmadığı için elimizin boş kaldığı bir yere e, gitme ihtimalimiz var. O yüzden ben böyle hani Türkçe diliyle train edilen ya da işte Türkiye'de de bir yapay zeka ile ilgili bir şeyler yapılması bence olumludur. Yani bu yarışta birinci, ikinci olma gibi bir şansımız şu an yok. Ama dördüncü, beşinci, altıncı olmak da başarıdır. Yani bence o yarışın içinde kalalım da o iyidir yani yarışın içinde olmak. O başka şekillerde de bize fayda gösterir yani. Bunu yapan insanların el, ellerine sağlık. Umarım daha da güzel şeyler yaparlar. O zaman Siber Alem'den Havadis'in yeni bölümünün sonuna geldik. Like'ları, beğenileri, hype'ları eksik etmeyelim. Kendinize iyi baktınız. Görüştük.